10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Please. Please, I can't breathe.
Teknolojide yükseldikçe insanlıkta batıyoruz. 1971'de ilk kişisel bilgisayardan tam 12 sene sonra Macintosh satışa sunuldu. 1973'te ilk cep telefonundan tam 34 yıl sonra ilk iPhone piyasaya sunuldu. 1903'te ilk üretilen uçaktan tam 58 yıl sonra uzaya ilk insanı göndermeyi başardık. İnternetle sınırları ortadan kaldırmayı, tıpkı bu videoda olduğu gibi bilgiyi yaymayı ve öğrenmeyi başardık. Güçlü makinelerle kas gücümüzün yüzlerce katından fazla yükleri kaldırabildik. Her geçen sene muhteşem zekamızla teknolojimizi katlayarak devam ettik. Ama hep bir şey eksikti. Bir şeyleri görmezden geliyorduk. Instagram'ın keşfeti kadar bile önemli değildi bizim için. Bir tarafımız hep karanlık kaldı. Bazıları mum ışığı yakmaya çalıştı ama soğuk kalbimizin rüzgarları o mumları birer birer söndürdü. 1939, İkinci Dünya Savaşı'nda en acı şekilde devam eden ırkçılık tam 81 yıl sonra bir can daha almayı başardı. Muhteşem işler başaran beyinlerimiz en ilkel şekilde insanlık dışı eylemler yapmaya devam etti. Hiçbir şey, hiçbir şey değişmiyordu. Sözde çağdaş medeniyetimizin ürünlerini küçük ellere teslim ettik. Gece gündüz çalıştırdık hiç yaşına bile bakmadan. Daha çikolatanın tadına bakmamış insanlara çikolata ürettirdik. Görüp ve duyabiliyoruz bu yaşananları. Hepimiz bundan sorumluyuz. Geçmişteki düşünürlerin, yazarların, felsefecilerin ve daha birçoğunun insanlar hakkındaki söyledikleri kötü özellikler bugün de hala geçerli. Çünkü kötülüğümüzden hiçbir şey kaybetmedik.
Piramidin en tepesinde zannediyoruz kendimizi. Ama aslında dibine vardığımızın farkında bile değiliz. Unutmayın, bizi yüksek teknolojilerimiz iyi bir insan yapamaz. İnsana insan gibi davranmamız, din, dil, ırk ve renk ayrımı yapmadan iletişim kurmamız, misafiri olduğumuz dünyaya sahip çıkmamız bizi ancak iyi bir insan yapabilir. Diğer türlüsü her zaman zalimlikle sonuçlanacaktır. MyLife sundu.